Sezonun ilk maçını izlemek için dünyanın dört bir yanından aramıza katılan seyircilerimize hoş geldin diyoruz. Sahaya aynı beklentiyle çıkacak iki takımın karşılaşmasını izlemek için birlikteyiz. İki takım da buradan üç puanla ayrılıp turnuvaya güzel bir başlangıç yapmak istiyor. Giuseppe Meazza tamamen mavi siyah bürünmüş durumda. Karşısında sadece ve vurdu. Gol! Gol! Inter, Inter golü buldu. Mükemmel bir başlangıç yapıyorlar.
Evet, bu değerli gol için daha ilk düdükten beri inanılmaz bir enerji ortaya koydular.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Inter öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Bakalım bu gol ne ifade edecek? Artık çok daha fazla seçenekleri var.
Zorlu bir mücadele oldu. Top şimdi Lionel Messi'de ve ilerliyor. Büyük fırsat. Son vuruş. Ve nerede?
Akla onun adı geliyor. Sebebi de bu işte.
Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba.
Rağmen aşırı hırs yaptı. Güzel bir konuşma onu sakinleştirir gibi görünüyor.
Mikel Oyarzabal. Top şimdi Lionel Messi'de. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Lionel Messi'de top. Bruno Guimaraes şu ana kadar bir gol pası verdi. İlerleyecek bir yol buldu. Şut şansı. Büyük farklı dışarıda.
Inter kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Evet, net bir şekilde faul.
Kane faul için sarı kart gördü.
Şimdi hakeme deneyecek bir şey yok. Daha önce uyarmıştı.
Topu kapıyor. Kane geçmeyi başardı. İşte şans. Bakalım ilk kim yetişecek? Lionel Messi. Koridora yolladı. Rafinha açıkta topla bitirebilir. Maalesef kaçırıyor.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Lionel Messi de top. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Sağ kanatta güzel performans. Kane! Gol, gol, gol! Harry Kane! Golün adı yine Harry Kane! Golcü Harry Kane! Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
İşler epey kolaylaştı.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Hakem bunun son şansı olduğunu açık bir şekilde belirtti.
Evet, kendine çeki düzen vermezse duruma hakemin müdahale etmesi gerekecek.
Ci saranno tre minuti di recupero.
İyi bir kontratak fırsatı.
Vites yükseltiyor. Vuruyor. Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki... Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Zıtlıklarla dolu bir maç. Coşkunun hayal kırıklığıyla neşenin hüzünle buluştuğu yer.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Inter ilk yarıda rahat. üç sıfır öndeler. İkinci yarı için yeniden birlikteyiz. Messi tek başına iler bitirebilecek mi? Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka! Süper gol!
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Gol per l'Inter. Ha segnato al cinquantesimo minuto, numero otto.
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca... Evet, kötü müdahale.
Messi!
Serbest vuruş. İşler ilginç bir hale aldı.
Messi!
Zaten bir sarı kartı vardı.
Messi!
Ve hakemin kararı net. İkinci sarıdan kırmızı kart. Evet, çevresine toplanan oyuncuların yüzlerinden endişe akıyor. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var.
Cambio di giocatori.
Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Caicedo. Serginho ileri hücum ediyor ve topu karşılıyor.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Rafinha içeri sürmeyi deneyebilir. Şık bir hareket. Çok şık. Ve orta geldi. Akanji.
L'affluenza di quest'oggi è di ottantamilacentotredici spettatori.
Mikel Oyarzabal. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Top şimdi Lionel Messi'de. Heung-min Son kurtulmayı başardı. Inter için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Rafinha topla buluştu. İlerliyor. Ortayı gönderdi. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Aman kötü yakalandılar. Barcelona hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi. Bunu bir süredir bekliyorduk.
Attenzione, un cambio.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Sola oynadı. Heung-min Son ilerlemenin yolunu buldu. Araya girdi. Güzel hamle. İlerliyor. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Yola devam ediyor. Bitirebilir mi? Ah, direkt topu atlıyor.
Çok önemli bir müdahale. Lionel Messi'de top. Biz bile hissettik.
Il quarto uomo indica quattro minuti di recupero.
Oyunu iyi açtı. Vites yükseltiyor. Güzel oynadı. Maç sona eriyor. Kazandılar ve bir üst lige çıkıyorlar. Şüphesiz bu akşam epey bir kutlama yapılacak. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Tam ihtiyaçları olan performansı tam ihtiyaçları olduğu zamanda gösterdiler. Geçmişte.